Direktör Şenol Güneş istifa etti. Gelişmeleri Beşiktaş'ı takip eden A-Spor muhabiri Furkan Yıldız aktaracak.
Beşiktaş'ta teknik direktör Şenol Güneş'le yollar ayrıldı. Direktör Şenol Güneş öncelikle Beşiktaş'ın bugün sabah antrenmanında yer almadı. Bu bilgiyi de paylaşalım izleyicilerimizle ve Beşiktaş yönetimi de olağanüstü seçim kararı aldı.
Furkan, Furkan, heh, söyledin şimdi değil mi?
Evet.
Bir daha söyle lütfen.
Beşiktaş yönetimi Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi ve Beşiktaş Yönetim Kurulu olağanüstü seçim kararı aldı. Bundan sonra ne olacak peki? Onu aktaralım hemen. Ee, Beşiktaş'ta bundan sonraki süreçte nasıl bir ilerleyiş olacak? Bir sonraki olağan seçimli genel kurul tarihine altı aydan daha fazla bir süre kalmışsa ki Beşiktaş'ta altı aydan çok daha fazla bir süre var olağan seçimli genel kurula. Tüzük hükümlerine göre, tüzük yönetmeliğine göre otuz gün içinde başkan ve yönetim kurulunun seçimi için yeni bir olağanüstü seçimli genel kurul yapılacak. Şu an için Ahmet Nur Çebi, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin yeniden başkan adayı olup olmayacağı henüz başkan, mevcut başkan Ahmet Nur Çebi bu konuda kararını bildirmiş değil ama e, gün içerisinde, bir iki gün içerisinde de Ahmet Nur Çebi'nin de bu konuda kararını e, vermesini, bildirmesini bekliyoruz ama şu an için öne çıkan üç isim var Beşiktaş'ta. E, Hasan Arat, Tevfik Yamantürk, Divan Başkanlığı da yapmıştı Tevfik Bey, Tevfik Yamantürk ve Emre Kocadağ'ın da gelen bilgiler seçimde yapılacak olan yeni seçimde başkan adaylığı için e, açıklamada e, adaylığını açıklayacağı yönünde sıcak bir gelişme.